Kırklareli Memur Sendikaları Konfederasyonu emekliye ve emekçiye verilmiş olan zam teklifine tepki gösterdi.
Biz kamu işverenle masaya oturduğumuzda bizim tekliflerimizin ekonomide sağlanan refah payının
Düzenlenen basın açıklamasında Memur-Sen taleplerini dile getirerek gelirde adalet, ücrette denge istiyoruz ifadelerini kullandı.
Kamu işvereni dün açıkladığı teklifte iki bin yirmi altı için yüzde on artı yüzde altı, iki bin yirmi yedi için yüzde dört artı yüzde dört zam önerisinde bulundu. Öncelikle işveren heyetinin bu teklifini yok saydığımızı ve gerçekçi bulmadığımızı belirtiyoruz. İşverenin teklifinde refah payı ve taban aylığı zam yoktur. Gelirde adaleti sağlayacak oran yoktur. Emekli ve emekçiyi gözeten bir bakış açısı yoktur. Kamu işvereninin bu teklifi memurun yaşadığı zorlukların görmezden gelindiğini gösteriyor. Teklif kamu görevlilerinde hayal kırıklığı oluşturmuştur. Kira artış oranının yüzde kırk bir olduğu bir zeminde düşük belirlenmiş enflasyon hedefi kadar zam teklif edilmesi kabul edilebilir değildir. Yıllarca dirsek çürütmüş, gecesini gündüzüne katmış, daha kaliteli kamu hizmeti için kariyer yapmış, memurlarımızın niteliğini ve emeğini değersizleştiren bir teklif olarak görüyoruz. Kamu çalışanları arasında oluşan huzursuzluğu, ücretlerde oluşan adaletsizliği bu teklif gidermez. Sayın Cumhurbaşkanımızın kamu çalışanları arasında ücretlerin dengelenmesi hassasiyetinin dikkate alınmadığı açıkça görülmektedir. Görüyoruz ki kamu işvereni yedinci dönem toplu sözleşmedeki hatasını tekrar ediyor. Altını çizerek ifade ediyoruz ki memurların ve emeklilerin kaybedecek iki yılı daha yok. Biz tutmayan hedeflerin, adaletsiz hakem kurulunun, maliyenin sıkılaşma politikalarının sonucunda kaybeden taraf olmak istemiyoruz. Toplu sözleşme masasının bir haftadan az süresi var. Bunun için işveren heyeti zaman kaybetmeden çalışma barışını sağlayacak, müzakereye uygun, adil teklifi masaya sunmalıdır. Aksi takdirde Memur Sen Başkanlar Kurulumuzun almış olduğu kararlar neticesinde memur, emekli nöbette eylem çadırı kurulmasına, iş bırakma, yürüyüş ve Ankara mitingi eylemlerimize tepkimiz devam edecektir. Son sözümüz şudur: adil ve acil teklif bekliyoruz.